Mağara içerisinden bir adet A T dört tank savar silahı, iki adet altmış altı milimetre çapında lav roketi, üç adet M altmış yedi cinsi taarruz tipi el bombası, iki bin dokuz yüz adet beş elli altı milimetre çapında mühimmat, yüz elli adet yedi altmış iki milimetre çapında Kalaşnikov mühimmatı, bin dokuz yüz yirmi adet yedi altmış iki milimetre çapında mühimmat, yaklaşık on kilogram ağırlığında el yapımı patlayıcı da kullanılan amonyum nitrat, iki adet Alfa Fire düzenek ve uzaktan kumandası, yüz yirmi adet elektrikli fünye, yine el yapımı patlayıcıda kullanılan muhtelif koli bantları, elektrik bantları ve piller, yüz elli iki amperlik akü, yaklaşık beş yüz metre uzunluğunda çift nakilli kablo, gizlenmek maksadıyla kullanılan dört adet cinsuit, hilti ve hilti uçları ve muhtelif yaşam malzemeleri bulunmuştur.